Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çark'ta ne oyun oynayacağımı seçeceğim. Benim şey biliyorsunuz, Realmcraft diye geçiyor. Minecraft'ın hep oynadığım. Bir de YouTube tepki var. İstediğim şeye tepki verebilirim. Bastım şu an, bakın ne olacak. Evet arkadaşlar, Minecraft çıktı. Şimdi hemen Minecraft'a geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şu an Minecraft'a geçiyorum. Hayalet adaya girmeye çalışacağım. Hayalet adaya girmeye çalışacağım. Tabi girebilirsem. Tamamdır. YouTube'a girmek istiyorum. YouTube dünyama. Ancak alana da çok girmek istiyorum. Ama Hayalet Adayı daha önce girmek istiyorum. Hayalet Adayı çok seviyorum. Şimdi Hayalet Adaya girmeye çalışacağım. Giremezsem YouTube'a gireceğim. YouTube'a dünya tanıtımı 2 yaparım belki. Ya da Hayalet Adayı tanıtırım sizler için. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şu an nereye gidiyorum tahmin edin. Şu an nereye gidiyorum tahmin edebilirsiniz isterseniz. Şimdi biraz bekletelim. Evet arkadaşlar, süreniz bitti. Göreceksiniz. Sakın videoyu ileri almayın. Videoyu tek tek hiçbir yere ileri almadan ilerleyin. Bir saniye bile ileri almayın. Videoda bir sürü şey kaçırabilirsiniz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, burayı tahmin eden vardır artık. Evet, YouTube Hayalet Ada yine girmedi. Çok kasan bir yer. Çünkü 1 milyon yaklaşık bir blok olduğu için tabii 1 milyon yaklaşık blok oyun nasıl kaldırsın? Tablet kaldırabiliyor. Tabii tablet çok donuyor da zaten. Oyunun kendisi donan bir oyun. Yani her oyun, yani bu oyunu her yere yükleseniz her yerde donuyor.
Donmuyorsa o telefon veya tablette çok güçlü bir batarya vardır. Yani çünkü oyunun her... Ben bir kere telefonda da denemiştim. Telefonda buradan daha büyük bir yer bunun yaklaşık bu derecelerde falan yapmıştım. Çok şey olmuştu. Biraz yine çökmüştü. Burada da biraz çöküyor. Çok çökmüyor da aslında. Aslında çok arada bir çöküyor. Sürekli çöküyor. Yani şöyle bir hareket, bu şurada bile dondu yani arkadaşlar. Çok iyi hissetmiyorsunuz çünkü hızlı ilerlediği için ondan çok iyi hissetmiyorsunuz. Ama normalde her bir küçük harekette bile donuyor bu oyun. Ben onu fark ettim. Siz de varsa siz de fark etmiş olabilirsiniz. Ben buna karışmayacağım. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben size gösterdim mi binayı? Bu binayı hatırlamıyorum. Ben bu binayı gösterdim ama bir daire yapmıştım arkadaşlar. Kimse taşınmış gibi yapmıştım oraya. Arkadaşlar onu gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum buraya da. Orası arkadaşlar. Ufaktan gördüğünüz yer orası. Evet, şimdi balkondan girelim. Şöyle kapı sesleri de geldi. Evet arkadaşlar. Bu. Yani çok büyük bir şey yok. Burası böyle oturmalık alan işte, böyle çocuklar falan oturur misafir gelince. Ondan sonra burası da tezgah işte. İşte mesela burada oyunda perde yok. Perde içinde buraya resim yapmak istedim. Neden burada 64 tane yok dersiniz? Bir tanesini yanlışlıkla yakmıştım. Çakmakla. Gördüğünüz gibi buraya böyle tabloyu koyuyor. Tabloyu koyduktan sonra da böyle işte sanki perdeyi çekmiş gibi dışarıdan insanlar göremiyor arkadaşlar. Gece oluyor, ben hemen uyuyayım. Her zaman gündüzü almak isterdim ama yine de uyuyalım. Yani ne olur ne olmaz. Şu an bir de arkadaşlar oyunda böyle televizyon gibi şeyler yok. Normal. İşte bu televizyon mesela. Bu da burada böyle oturarak televizyonu izlemek için burada yataklar var. İşte burada malzemeleri koyarlar diye sandık koydum. Ondan sonra burada fırın var. İşte burada yemekleri falan koyarlar, sandık. Yani bununla başka bir şey yok. Belki ilerlerde gizli geçitler de yapabilirim bu şu tabloların arkalarına. Veya daha iyi gizli geçit yöntemleri bulup gizli geçit arayabilirim yani.
Ay, bu ay da batıyor mu ya? Aynen batıyor. Dikkatli bakınca batar. Yani <laughs> dikkatli bakarsanız battığını görebilirsiniz veya çıktığını. Şu an dikkatli bakarsanız batıyor. Güneş de burada çıkıyor. Şu an karşı karşıyalar. Kavga ediyorlar. Hayır ben çıkacağım diye güneş. Hayır ben çıkacağım diyor ayda. Ama güneş ayı yenebiliyor. Güneşin ışığı artık çoğalacak. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi fen bilimlerinde demiştim, hatırlamıyorum çok iyi. Güneş normalde ayın ışığı güneşin ışığıdır. Güneşin ışığı aya yansıyor. Arkadaşlar bu bölümde de ben yine bir 3 kişiyle yine paylaşacağım. Bir de paylaştığımızda kimse olduğunu görmüyoruz ya. İnsan bir tedirgin olur. Kimle paylaştım acaba? Aslında ben çok tedirgin olmuyorum. Çünkü tedirgin olacak çok da bir şey yok. Dünyanızda hiçbir şey yapmayacak sonuçta. Dünyanızda tek olarak takılacak. İsterse dünyanın adını da kendi şeyinde değiştirebilir. Bizde değişmeyecek ama. Yani çok iyi. Bir gün ben de böyle dünyayı kimseyle, dünya başarıyla paylaşıldı. Evet. Dünyaya bir tane paylaştım. Şimdi ikinciyi de paylaşacağım birazdan. Ondan sonra üçüncüyü paylaşacağım. Sonra bitecek. Video ne ara 7 dakika oldu. Neyse arkadaşlar ben size bir şeyler daha göstereceğim. Şuraları pimapen mi deniyordu? Ne deniyordu unuttum. Pimapen miydi neydi? Burada iki katı da pimapen yaptım. Görmüşsünüzdür zaten. Ön üst kattaki şeyi ama ben alt kata da yaptım. Alt katı böyle bir yer işte. Burada da böyle camları koydum. Sonra halıları da yere serdim. Yani nasıl çok fazla renkli halılar var değil mi? Ben katılıyorum. Bence çok fazla renkli halılar var. Cami normal. Kırmızı yeşil. Genellikle benim her gittiğim camide kırmızı yeşil şey oluyor. Bizim burada da bir cami var. Mavi beyaz cami. Başka bir renk yok. Tek mavi beyaz. Ben de oradan kopya çektim. Aslında yakınlarda yine bir cami var. Cami var da. Yani ben pek beyaz mavi cami biraz garip geliyor bana ama. Neyse. Ben bunu biraz fazla yapmışım sanki ya. Şuna baksanıza. Sanki şu beyazı kaldırayım de daha böyle küçük şey yapsam diyorum bunu. Böyle minarenin yanında küçük minare gibi olan şeyler var ya, ondan yaptım. Keşke ikinciyi de yapsaydım. Burada yine yer var. Bakın doya doya yer var. Buraya iki tane daha aynısından sığar yani. Burada kaç tane var ondan ya? Bir 4-5 tane var.
Hiç yapacak bir şey de yok dünyada. Aslında dünyayı tanıtıyorum. Bir şeyler yapıyorum dünyada. Arkadaşlar bu arada dünyaya eklemelerim oluyor bazen. Onları da size video olarak göstereceğim. Genellikle her gün video atıyordum. Atmıyorum uzun zamandır. 2 gün oldu da ne 2 gün neresi uzun zaman. Neyse. Arkadaşlar şimdi bulabilirsem ha. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tatile gittiğimizde orada şey olacak. Bir soyunma odası lazım demek ki. Değil mi yani? Ben de orayı yaptım. Burada böyle. Buraya insan giriyor. Buraya kolu tıklıyor. Zaten demir kapı kırılmıyor. Burada da değiştiriyor üstünü. Sonra geliyor. Buradan böyle gidiyor. Buradan böyle gidiyor. Sonra havuzun içine giriyor. Böyle. Başka eklemem var mı? Başka eklemem var mıydı ya benim başka eklemem? Okul ve camide eklemem yok. Hastaneye bir bakalım. Hastanede eklemem var mı? Onu çok da iyi hatırlamıyorum. Var diye hatırlıyorum da. Bakayım ben. Engelliler tarafından geçeyim. Engellileri de o kadar düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Bura. Evet arkadaşlar, burası da tuvalet. Yerin altında tuvalet var ya, ne garip. Ben buraya gizli geçit veya tuvalet olur diye düşünmüştüm. Böyle tuvalet olmayacağı için gizli geçit diye düşündüm. Gizli geçit de böyle olmaz. <laughs> Demir kapı var direkt önünde. <laughs> Direkt de açık böyle. Ama ben orayı tuvalet olarak kullanırım. Burada böyle işte elini yıkıyorsun. Bunu genellikle insanlar şey olarak kullanıyor. Tuvalet olarak kullanıyor. Evet. Ben şey var. Hani benim böyle çamaşır iplerini koyduğum yer var ya. Böyle iki katlı dairelik yer vardı. Hemen şuraya. Hemen gidip göstereceğim size arkadaşlar. İlk evim de orasıydı hatta. Şöyle göstereceğim size. Bilmeyenler için çamaşır ipi, kuvars blok alalım. Çakmak da alalım. Çakmağı ne yapacağım göreceksiniz. Arkadaşlar oyunda çok reklam giriyor. Ben yapmıyorum. Wi-Fi'yi kapatıyorum da Wi-Fi'yi kapatmak çok zor oluyor ya. Çok oyun donuyor. Bundan arkadaşlar bazı reklamlar çıkabilir önünüzde. Ben yapmıyorum yani. Ben eklemek istemiyorum. Zaten reklamı da eklemek istemiyorum. Birden çıkıyor videonun en heyecanlı yerinde çıkıyor böyle. Olmuyor. Sevmiyorum ben reklamları. Onlardan para kazanan kişiler de var da.
Ben 4000 saat sınırını aşacağım. Bir şekilde aşacağım. Zaten videolarımı biraz uzun yapıyorum. Aşarım belki. Ama ondan sonra bir de 1000 abone olmamız lazım ki YouTube'da para kazanalım. Ben size bir ev gösterecektim. Aynen, ben kırdım ya, ondan şey oldu. Ben size ev gösterecektim. Nerede o? Hı. Bu ev. Bu evde şey var. Balkonda çamaşır ipi var. Göstereyim arkadaşlar size hemen. Nerede o çamaşır ipi? Hı, burada. Bunu böyle koyuyorlar. O şeyin tahta ahşap kapağı koymak yerine bunu koyuyorlar. Sanki oradan su akıyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Tabii ben öyle kullanmak istemedim. Çünkü onları yapmak genellikle zor oluyor. Yani çamaşır ipini bağladığımız şeyi neden lavabona şey yapıyoruz, yani musluğu yapıyoruz. Değil mi yani? Biraz mantıksız olur. O yüzden ben öyle kullanıyorum. Zaten şey var, klozet var burada. Göstereyim hemen. Şöyle döneyim. Bir de yerin altında da. Hemen şöyle bir gidebilirsem göstereceğim. Heh. Bir tane burada var. Bir tane var açıkçası. Başka yok. Klozet. Bu kadar arkadaşlar. Yani tanıtacaklarım bu kadar. Çok fazla ekleme yapmadım aslında. O kadar fazla da ekleme yapınca zaten çok iyi olmaz. Oyun sürekli kasar. Giremeyiz hiç, hiç oyuna. Arkadaşlar şu dünyayı gerçekten çok seviyorum. Bu dünyayı o kadar çok seviyorum ki, o kadar emek verdim ki her şeyi yapmak için. En sonunda yaptık. Sanki bir günde hepsini tamamlamış gibi hissediyorum kendimi ama genellikle önceki sildiğim videolarımda sanki şeymiş gibi hep bir günde bir veya iki günde bir mi yapıyordum hatırlamıyorum çok iyi ama öyle yapıyordum. Genellikle bir günde bir yapıyordum herhalde. Benim hiç video geleceği şey olmaz yani, hiç ne zaman video geleceği belli olmaz YouTube kanalımda da. Ama arkadaşlar 4 günün altında olur yani. 4 güne fazla çıkamayız video atmama konusunda. Son videoyu 4 gün önce hiç göremezsiniz belki. Onda şeyi görürsünüz. Köye gideceğiz Temmuz ortalarında filan. Belki gidebiliriz çünkü biraz İran'da seyahat izinleri açılacak. Ondan arkadaşlar bugün 30 Mayıs. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden köye gidebiliriz. Köyde de bir yıl diyorum, bir ay boyunca video gelmeyecek. Ama orada çektiğim bütün videoları şeyde atacağım. Eylül'de atacağım hepsini. Bir günde 2 video olacak şekilde. Hep aynı saatlerde de olabilir. Şimdi belli değil. Zaten Temmuz'un ortalarına daha giremedik. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.